Telefonumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun efendim.
Benim bir sorum olacak.
Elbette.
Şimdi ben bir hafta evli kaldım. Sonra işte kayınvalidem tarafından hani şey oldu, anlaşamadık. Yani kayınvalidemi dinliyor. Şu an ayrı yaşıyoruz eşimle. O da şeyleri istiyor, mehir hakkını istiyor. Ben de vermek istemiyorum. Hani bunu vermemem günah mı?
Bir hafta mı bir hafta mı evli kaldınız? Yanlış mı duydum?
Evet.
Bir hafta sadece.
Evet. Evet.
Niye, ne oldu ki?
Yani anlaşamadık. Oğlunu işte geri vermiyor.
Kim oğlunu geri vermiyor?
Kayınvalide.
<laughs> Allah Allah. Peki nasıl evlendiniz?
Yani.
Yani görücü usulü mü, tanışarak mı? Nasıl oldu evliliğiniz?
Yok, konuşarak evlendik. Yani annesinin sözünden çıkmıyor.
Tanışarak.
Beni de dinlemiyor.
Hı hı.
O yüzden annesini tercih etti.
Annesini tercih etti. Onun sözünden zaten çıkmıyordu dediniz. Bir hafta evli kaldınız ve şimdi de boşandınız mı, boşanıyor musunuz?
Evet. Şimdi yok, hayır hayır, boşanma falan olmadı. Hiç öyle bir şey olmadı ama şimdi aldık, hani taktıklarını geri istiyor. Ben de onu vermiyorum. Hani vermek istemiyorum.
Ya takılar hele bir dursun, bir tekrar barışma yolunu <laughs> deneseniz.
İşte evet. Yani deniyoruz ama maalesef.
Ya tekrar, ama olur mu öyle şey?
Zaten onlar istedi takıları.
Büyükler.
Yine biz barışma yönündeyiz.
Şimdi takıları bir dursun orada. Takıları hiç karıştırmayalım. Diyorum ki ya bunun
Yani işte onları dedim hani vermesem günahı var mı?
tamam, anladım ben size. O soruyu soracağım ben. Ben orada değilim şu anda. Diyorum ki bu işin bir oluru yok mu? Büyükler devreye girse bir haftalık evlilik biter mi? Tekrar bir araya gelseniz diyorum. Sevenler ayrılmasa diyorum yani.
Vallahi bizim taraftan herkes girdi ama onlar kabul etmiyor.
Onlar kabul etmiyor.
Evet.
O zaman niye evlendirdiler?
Evet. Yani aramızda hiçbir şey yok.
Annesi mi kabul etmiyor?
Evet, annesi kabul etmiyor.
Annesi kabul etmiyor. Evet.
Evet.
Peki inşallah barışırsınız diyelim. Ben takılara döneyim tekrar, o soruya gelelim. Diyorsunuz ki mehir verdiler.
Tamam.
Ne verdiler size mehir olarak? Ne biçildi?
Evet. Normalde 60 gram verdiler.
60 gram altın.
Evet ama bana takılan 36 gramdı. Yani şu an 36 gram var bende.
Tamam.
Yani onu geri istiyor.
Yani bir hafta içinde hemen mehiri ver. Bitti bu iş diyorlar.
Evet, evet.
Evet. Sizin tavrınız, tutumunuz ne peki?
Ne gibi?
Yani mehiri verecek misiniz? Ne düşünüyorsunuz?
İşte ben vermek istemiyorum.
Vermek istemiyorsunuz. Peki hocam ne söyleyecek bakalım mehir konusunda bu hususta ya da bu biten, daha doğrusu boşanmadınız ama şu anda böyle bir gerginlik var.
Evet. Evet.
Bu evlilikle ilgili neler söyler? Hocamızın tavsiyeleri önemli. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Hayırlı yayınlar.
Hocam izlediniz, duydunuz, siz de dinlediniz. Neler söylersiniz?
Efendim mehiri Beyefendinin isteme hakkı yok.
Yok.
Bu hanımın hakkıdır. Mehir hanımın hakkıdır. Yani onu isteme hakkı yok beyefendinin. O mehiri geri ver bana. Evliliğimiz kısa sürdü. Bir hafta sürdü. O halde mehiri geri ver. Yok, öyle şey yok. Mehir hanımındır. Ama o takılar var, hanımefendinin yedinde bulunan takılar var. Orada da örf hakimdir. Acaba bulundukları yörede o takılan takılar gelin kızın mı yoksa düğünü yapan annenin babanın mı? Yani onlar oğullarını evlendiriyor. Oğullarını evlendirirken eş, dost, akraba hediye getirir. Bu hediye gelin kızın mı yoksa düğünü yapan onların düğünlerine destek olak diye getirmişlerdir. Ananın babanın mı? O kısmın geri verilmesi icap eder. Ama mehir onun geri verilmesi doğru değildir. O hanımın hakkıdır. Sizin de söylediğiniz gibi Muhsin Bey, ya memlekette iki büyük olurdu. Bunlar mahkemeye, kadıya kalmadan iki büyük, oğlum ne yapıyorsun, kızım ne ediyorsun, bu böyle olmaz diyerek arayı bulurdular. Yani büyüğü kaybettik, küçük belirsiz oldu. O yüzden bakın hayat hayatsından olmaya başladı. Düğün yaptık mutlu olalım diye, yok. Sıkıntı başladı. Düğünden sonra mutluluk değil de sıkıntılar başladı. Yani hayatı başımıza sıkıntı ediyoruz. Dünyayı başımıza dar ediyoruz. Bu yanlış yoldan dönmeliyiz. Saygımız olmalı, sevgimiz olmalı, iki büyük olmalı. Onlar da seyirci kalmamalı. Akrabadan ileri gelen iki büyük, yaptığınız tavır yanlıştır. Şöyle edeceksiniz demeli. Ama devrede kayınvalide var. Kayınvalide ben oğlumu vermem diyor. Ne yapacaksın kayınvalide? Hayat böyledir, fıtrat böyledir. Bunun için bu gelin kızı ile oğlunu evlendirdin. Şimdi hayır ben oğlumu vermem. Bunlar da yanlış tavırlardır.
Peki. Ama mehir kadının hakkıdır.
Evet Muhsin Bey.
Onu geri asla vermemeli diyorsunuz. Onun hakkı. Ayetle sabit değil mi hocam? Bu mehir hususu ayetle sabit.
Doğru.
Kur'an-ı Kerim'de geçen bir konu.
Doğrudur efendim. Doğru.
Mehir konusu. Evet.
Doğru.
Hanımefendinin hakkıdır. Ama takılar mevzuna gelince o da geleneklere, yörelere göre değişiyor. Bulunduğunuz yörede neyse gelenekler ona uyulabilir dedi hocam.
Doğru.
Teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.